Merhaba. Bugünkü sohbetimizde Mini Demokrasi Yazıları adlı kitabımdan Cumhuriyet adlı mini yazıyı sizlerle paylaşacağım. Devlet şekli olarak Cumhuriyet, egemenliğin bir kişiye değil, toplumun tümüne ait olduğu bir devleti ifade eder. Cumhuriyet özgürlüktür. Sen özgürlüğün ne olduğunu bilir misin? Cumhuriyet mutluluktur. Cumhuriyet paylaşmadır. Cumhuriyetin özelliği hiçbir zaman şahsi bir iktidar olmayışı, ilahi hukuka dayanmayışı ve milletten gelme oluşudur. Cumhuriyetin sağladığı başarılar küçümsenemez. Daha çok şeyler başarmalıyız. Atatürk, Cumhuriyeti bizlere emanet etti. Emanete sahip çıkmak herkesin görevi olmalıdır. Cumhuriyete sahip çıkmak tüm siyasi partilerin görevi olmalıdır. Ülkemizdeki durum ne? Cumhuriyet ve demokrasiyi hazmetme konusunda maalesef bugünlerde de sıkıntılar yaşıyoruz. Hoşça kalın.